Selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ta tekrardan güzel bir paket geldi ve bunun incelemesini hep birlikte çekeceğiz. Dilerseniz öncelikle bir paket içeriğine bakalım. Bir adet Stinger'ımız var, Guardian'ımız var, Vandal'ımız var, Ghost'umuz var, yelpaze tarzı değişik bir bıçağımız var, spreyimiz, kartımız güzel. Uğurluğumuz 2 adet. Valorant bu sefer değişik bir <laughs> skin getirmeye denemiş ama incelemesini yapıp hep beraber değerlendirmesini yapacağız. Haydi bakalım şimdi oyun içinde incelemesine bakalım. Evet arkadaşlar, ben alımları ve yükseltimleri gerçekleştirdim. Şöyle önce bıçağımızla bir incelemeye başlayalım ve bir Y yapalım şöyle. Gayet güzel. Sağ tık, sol tık. Böyle karakterimizi bir kere öldürelim.
Ah, çok acıtmış olmalı.
Evet. Şöyle bir ghost'umuzla başlayalım. Evet, vuruş hissiyatı. Şöyle bir Y yapalım. Şimdi Stinger'ımıza devam edelim. Sağ tıkımız bu şekilde. Y'mizi açalım. Şöyle karakterimizi öldürelim. Guardian'la devam edelim. Sağ tık. Y. Şöyle Vandal'ımızı inceleyelim. Sağ tıkımızı açalım ve bela. Son olarak da şöyle bir spreyimizi atalım ama olmadı. Neden olmadı? Yapamadık. Ama spreyimiz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben seti beğendim. Hissiyatı gayet güzel. Sesi de özellikle çok iyi. Almak isteyen arkadaşlar bence kaçırmasın. Bir sonraki yeni sette görüşmek üzere. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.